Bu defa for döngümüzde birden fazla komut kullanacağız. O nedenle ne yapmak zorundayız? For döngüsüyle çalıştıracağımız komutları küme parantez içerisine almak zorundayız. Buradaki programımızda ne yapacağız? beşe kadar olan sayıların toplamını bulacağız. Döngü her çalıştığında sayacın kendisini ve her döngüde de toplamı bize yazdıracak. Peki Dev C plus plus'ı açıyoruz. Daha önceden yazdığımız kodları silelim. Evet, burada ne yapacağız? İki tane değişken tanımlayacağız. Integer tipinde sayaç değişkeni ve toplam değişkeni tanımladım. Toplam değişkenin değerini sıfırda yapabiliriz. Başlangıç değeri sıfır olsun. Peki ne yapacağız? For döngüsünü yazmaya başlıyoruz. Sayacımız birden başlasın. Sayaç kaça kadar devam edecek? Sayacımız beş olana kadar devam edecek. birden beşe kadar beş dahil sayıların toplamını bulmak istiyorum. Peki sayaç kaç kaç artacak? bir bir mi, iki iki mi? Eğer bir bir artacaksa şöyle yapabiliriz. İsterseniz S eşittir S artı bir de yapabilirsiniz. Eğer sayacı iki iki artıracaksanız S eşittir S artı iki diyebilirsiniz. Sayaç beş beş artacaksa S eşittir S artı beş diyebilirsiniz. Biz sayacın bir bir artmasını istiyoruz. O yüzden S eşittir S artı bir ya da S artı artı yazabiliriz. Bu döngüde birden fazla komut çalıştırmak istediğim için küme parantezini kullanıyorum. Öncelikle ne yapalım? Top eşittir top artı S yazalım. Ne yapacak? Sayacı toplam değişkeniyle toplayacak ve işlem sonucunu gene ne yapacak? Toplam değişkeninde saklayacak. Şöyle geldim. Evet, sayacın değerini toplam değişkenine ekleyecek. Sayacın başlangıç değeri birdir. Toplamın başlangıç değeri sıfırdır. Dolayısıyla bir ne yapılacak? Toplam değişkenine atanacak. Sayaç değişkeni bir artırılıp ne yapılacak? Sayaç değişkeni iki. Toplam değişkenin öncelik değeri bir, üç yapacak. Ve işlem sonucu gene toplam değişkende saklanacak. Bu şekilde döngü çalışmaya devam edecek. Her adımda da ne yapmak istiyorum? Printf diyorum. Sayacın değerini yazdırmak istiyorum. Sayaç eşittir yüzde D diyorum. Buradaki yüzde D yerine hangi değişkeni yazdıracağız? S değişkenini. Bu arada yazdıktan sonra da ne yapsın? Alt satıra gitsin. Tamamdır. Bundan sonra ne yapsın? Bir de toplamı her satırda toplamı yazsın. Toplam eşittir yüzde D diyorum.
Yazdıktan sonra alt satıra gitsin. Buraya da toplam değişkenini yazdıracağım. Bir de printf şöyle bölü ne diyorum ki boş bir satır bıraksın. <clears throat> Her döngüde ne yapacak? S değişkenini toplam değişkenine ekleyecek. S değişkenini ve toplam değişkenini yazacak. Bir satır boşluk bırakacak. Kontrol S ile yazdığım kodları kaydediyorum. F on bir ile kodları derleyip çalıştırıyorum. Evet, programımız başladı. Sayaç bir toplam bir, sayaç iki toplam üç, sayaç üç toplam altı, sayaç dört toplam on beş, sayaç beş toplam on beş. birden beşe kadar sayıların toplamı eğer hesaplarsanız on beş ettiğini görürsünüz. Bu şekilde ne yapmış olduk? For döngüsünü <clears throat> birden beşe kadar olan sayıların toplamını kullanarak tekrar etmiş olduk.